Merhaba arkadaşlar, çiçekli bahçemize hoş geldiniz. Evet, artık e, bahçemiz kendine gelmeye başladı yavaş yavaş. Çiçeklerimiz büyümeye başladı. Fesleğenlerimiz, diğer çiçeklerimiz derken böyle minik minik çiçeklerimiz bize sürpriz de yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde açmış çiçeğimiz. Tarlamızı sürdürdük. Bir tarafı çok aşırı ot vardı. Oraya sürüldü. Allah'a şükür. Sadece bahçemizin içinde ot varmış gibi görünüyor ama o bentlerdeki, yani yukarıdakiler otlar. Şeyin, arıkların içinde çok ot yok. Çünkü yoluyorum sürekli. Böyle artık minik minik biber hasatımıza başladık. Patlıcanlarımız daha çok küçükler. Onları ellemedik. Kabaklarımız oldu. E, domateslerimiz de var. Daha fasulyelerimiz, börülcemiz, barbunyamız. Tabii onların zamanı var. Ben bilinçli olarak onları geç ektim ki e, böyle hava serinleyince e, ürün alalım diye. Çünkü geçen sene erken ekmiştim. Hepsi yandılar yani, böyle çiçekler üzerinde yandı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Ege'nin sıcağı çok sıcak oluyor. O yüzden e, dedim ki demek ki çok sıcakta olmayacak. En iyisi şeyde yapalım. Böyle geç ekip ürünlerimizi sonbahara bırakalım diye. Normalde biz e, salı gün veya çarşamba günleri geliyoruz arkadaşlar bahçemize. E, bunun sebebi de e, Denizli Muğla yolunun e, biliyorsunuz yaz sezonunda çok aşırı aktif olması, çok dolu oluyor yollar. Hafta sonu olması itibariyle denize giden çok oluyor malum. O yüzden e, hafta arasını denk getirip e, daha sakin günlerde gidiyoruz. Bu da bizim için iyi oluyor. Bu hafta pazar gün geldik. Gerçekten de ne kadar haklı olduğumuzu gördük. Çok kalabalık oluyor çünkü yollar. Bu hafta çocuklarla güzel bir gün geçirdik. Hem onların da bahçemizi böyle yeni halini görmesini istedik. Bunlar e, kendi geçen sene yetiştirdiğim biberler. E, yedi kardeşler diyorlar arkadaşlar bu biberlere. Çok böyle sezon sonuna kadar böyle dolu dolu üstünde gerçekten çok oluyor. Bakın ben böyle bütün bahçemin içine hep böyle fesleğenler dikiyorum ki zararlı böceklerden biberlerimizi, bahçemizi korumak için. Artık ne kadar koruyor bilmiyorum ama ben hem böyle görselini de çok seviyorum. Böyle çiçekli bahçelerin içlerinde böyle minik minik çiçekleri olmasına güzel görünüyor. Hele ki e, kadife çiçeklerim şu anda büyüme aşamasındalar. Onlar olduğu zaman bahçemiz çok daha güzel görünecek. Böyle arkadaşlar işte böyle bol biber olmaya başladı. Allah'a çok şükür mahsullerimizi bu sene almaya başladık yavaş yavaş.
Arkadaşlar gerçekten insanın kendi yetiştirdiği ürünlerini böyle, e, ürün vermesini görmek, sebzelerini görmek, çiçeklerini görmek. Çünkü onları minicik fidanken dikiyorsun. Sonra onları gün be gün nasıl büyüdüklerini görüyorsun ya, işte o en güzel böyle ödül gibi geliyor insana. E, evet yoruluyorsun, evet terliyorsun, ne bileyim toz toprağın içinde kalıyorsun, çapala çamurun içindesin. Bazen tırnakların kırılıyor otlar yolarken ama gerçekten, e, sonuçları böyle gördüğün zaman onların böyle, e, emek vermek, gerçekten emek olmadan yemek olmak diye bir şey gerçekten yok. Emek vereceksin ki onların böyle ürünlerini alabileceksin. Ay, ne zaman da gelmiş bu?
Hasılatım bu mu anne?
Evet, bizim hasılatımız bu. Kabakları küçük yoldum bilerek. İyice büyümesin diye. Biberlerimiz de bu kadar. Yeni yeni mahsullerimiz olmaya başladı artık.